Mutlular. Hayır. Mutlular. Aa, yine çok mutlular. Bu Balparmak neden hep onlardan alıyor da benden almıyor? Bu duruma bir son vermeliyim. Bal endüstrisinde yıllarca çığır açtık. Birçok yeni yol keşfettik. Tam verimliliğimizi zirveye çıkaracakken bu doğallık nereden çıktı ya?
Dana kraliçem.
Ne dedin sen?
Ama kraliçem dedi. Binlerce şişe yaptık ama insanlar almıyor.
Ben anlamam, yarın yok. Hemen Balparmak kovanına gidiyorsunuz. Bunların mutluluğunun ve doğallığının sırrını öğreniyorsunuz.
Emredersiniz kraliçem.
Emredersiniz kraliçem.
Şimdi Balparmak düşünsün.